Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Her yaptığımda lezzetiyle herkesi hayran bırakan, bağımlısı olacağınız çikolata kaplı saray helvası tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle 125 gram tereyağını tavamızın içerisinde eritiyoruz. Daha sonra geniş bir tavada 2,5 su bardağı unu kısık ateşte 20 dakika kavuruyoruz. Burada unu sürekli karıştırmamız beyaz bir helva elde etmemiz açısından önemli. Ardından eritmiş olduğumuz tereyağını ilave edip karıştırıyoruz. 1 su bardağından 2 parmak eksik pudra şekerini de ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz küçük boy borcamın içerisine sıcakken helvamızı döküp spatula ile her yerine eşit miktarda dağıtıyoruz. Ve bir bardak yardımı ile bastırarak helvamızı iyice sıkıştırıyoruz. Helvaların eşit şekillerde olması için kenarlardan çok az kesip arzu ettiğimiz büyüklüğe göre helvamızı kesiyoruz. Ve buzdolabında 1-2 saat bekletiyoruz. Buzdolabından çıkardığımız helvaları benmari usulü erittiğimiz çikolatanın içerisine batırıp yağlı kağıdın üzerine alıyoruz. Çikolatalar hızlı bir şekilde donacaktır. Ve muhteşem lezzetiyle saray helvalarımız hazır. Sadece 3 malzeme ile hazırlayabileceğiniz, kahvelerin yanında da ikram edebileceğiniz bu muhteşem lezzeti çok seveceksiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.